İşte yok. Anne takkemi bulamıyorum. Ne yapayım? Buradayım be buradayım. Beni mi çağırdın oğlum? Yok. Keko şu takkeyi bir dene istersen. <laughs> <laughs> <forcé Deus> ah bu babanın taksiymiş. Keko, bugün de takke takmadan gitsen olmaz mı oğlum? Yok. Tamam Keko. Şimdi hep beraber arayıp onu bulacağız. Kızım, hadi sen de baksan. Of ya anne burada da yok. <laughs> anne Teko'nun takkisini buldum. Anam çok kötü bir acayip korktum. Bebo, bir daha benim takkemi alma, tamam mı? Yok. E, şimdi rahatladın mı Keko? Yok. Yemeği niye öyle çıkarsın? Yok. Dede, soğan sarımsak zararlı mı? Yok. Hmm, anladım. Aferin benim akıllı torunuma. Kötü koku mu? Yok. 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 Var. Çoraplarım da iyi kokmuyordu. Onları kirli sepetine attım, temiz olanları giydim. Dede, hani senin şu güzel bir esansın var ya, ondan benim elime de sürer misin? Yok. Yaşasın. İşte şimdi gidebilirim. <laughs> Eline sağlık anne. Hadi Allah sağladı. Oğlum dur. Beraber gidecektik. Bizi bekle. Yok. Buradayım ve buradayım. Ha tamam tamam buldum. Yavrum, camiye sağ ayakla girilir. <laughs> Keko dersimizi aldıktan sonra top oynayacağız. Haberin olsun, çekip gitme tamam mı? <laughs> Oğlum. Burada biraz daha sessiz olmak lazım. Yok. Aferin. Hadi bakalım içeri geçin. Oğlum, bu camiye gelen çocuklar var ya. Evet babacığım. Hiç şüphem yok babacığım.